Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki geleneksel haftalık kıdem turnuvamızın bir yenisiyle daha beraberiz. Ee, geleneksel diyorum her hafta yaptığımız için ama her hafta bambaşka isimlerle beraber oluyoruz. Kulübümüz sürekli zaten aktif bir şekilde ilerlediği için şöyle size de göstereyim hatta. Ee, bir milyon yedi yüz yetmiş bir binlik bir kocaman aile olduk. Alt kulübümüz de şu anda yüz elli bin kupa falan. Neredeyse iki yüz iki milyonluk bir aileyiz yani. E, o yüzden sürekli gir çıklar da oluyor. Farklı insanlar da geliyor falan filan, neyse. E, dostlar bu videomuzun şerefine şöyle sizden yetmiş like bekliyorum. Bence bunu yapabilecek güçteyiz. Şu anda yirmi kişi bir araya geldik ve turnuva için, e, sabırsızlıkla bekliyorlar benim komutumu. İki kulvardan yarışacağız. E, ilk beş bir üst tura çıkmaya hak kazanacak. Ali Aslanlı ve, e, T R İsmail moderatörlüğünde bu iş devam edecek. İlk başta Ali Aslanlı'nın takımıyla hemen oyunumuza giriyoruz. İyi seyirler, iyi olan kazansın. Şöyle girişimizi yaptık. Maalesef bir takım bir sorun oldu. Biraz geç girdim ve bu sırada birinin öldüğünü gördüm. Ali'den hemen girişimi yapmıştım. Şöyle bir otomatiğe alacağım. Bu sırada da isimleri görüyorsunuz. Otomatikte şu an K N G'den seyre başladık. Ee, haritamızı Discord adresimizden her, e, turnuvadan bir gün önceden veya sabahına yazıyoruz. O yüzden Discord adresime de gelip, e, turnuva için hazırlık yapabilirsiniz. O haritalara bakaraktan böyle bir ayrıcalığımız var. Açıklama kısmında zaten davet linki bulunmakta. Oradan gelebilirsiniz diyorum. Şu an dokuzu birden yatıştı abi. E, şu anda iki tane ne bu Daryl görüyorum. E, üç tane de Tara görüyorum bu harita için. Bence güzel seçimler. Artık bakalım nasıl ilerleyecek. Herkes yatıyor abi. O arada kaynayan bir kişi kim gerçekten bilmiyorum. Morinix Kemal Afe'yi öldürdü. E, Morinix alt kulübümüzden bir arkadaşımız. Yani alt kulüpte de olsanız, üst kulüpte de olsanız bir farkı yok. Her türlü katılıyorsunuz. Yani, e, bir sıkıntı olmuyor. Onu da söylemiş olayım. Şu anda Ali sürekli şeyini kullanıp duruyor ama herhalde bedava vermişler kendisine. Onun için kullanıyor. K N G'yi araya aldılar. Bu bir hainliktir. <laughs> Tabii ki öyle bir şey yok dostlar. Normal bir şey araya almanız. Breach Warrior'u da indirdi. Abi ilk beş bir üst tura çıkmaya hak kazanacak. Şu anda Ali'yi biraz sıkıştırıyorlar gibi. Ali ortaya girdi. E, bakalım buradan sağ çıkabilecek mi? E, kimler kazanacak? Ben de çok merak ediyorum. Morinix e, enteresan bir şekilde Dynamike seçmiş. Hani Dynamike oynaması zor bir karakterdir. Ama üst tura çıkacak
Neden? Bunu yapmanı kim istedi?
Kim git sırtından bıçakla dedi?
Gibi duruyor. Ali'yi çok fena bir şekilde K N G Love You sırtından bıçakladı. Sırtından bıçakladı yani. Bu deyimin gerçekleştiğini görüyoruz. Tam arkadaki duvardan vurdu ve öldürdü. Şu an ilk beşi görüyorsunuz dostlar. King Yunus, Morinix, K N G Love You, üstte de Yasin ve Titanic var. Bu arkadaşlarımız bir üst tura çıkmaya hak kazandı. Ee, şimdi T R İsmail'in takımıyla beraber mücadeleye gireceğiz. Oradan da ilk beş belirleyeceğiz ve e, kıyasıya mücadele devam edecek diyorum. Katılan herkese teşekkürler. Ali de maalesef altıncı olmuş. E, T R İsmail'in takımıyla devam ki. Ve şu anda T R'nin takımıyla mücadeleye girişimizi yaptık. sekiz kişi arkadaşlar, bir ara birileri girdi çıktı, bir şeyler oldu maalesef. Ee, ama sıkıntı değil abi. İlk beş yine de bir üst tura çıkmaya hak kazanacak diyorum. Ve otomatiğe şöyle almak istiyorum. Siz de isimleri görüyorsunuz. Zaten birçoğu tanıdık. Ee, sadece bazı arkadaşlarımız ilk defa giriyor. Onu da söylemiş olayım. Ee, şu an Storm ustayı indirdi. Enteresan bir başlangıç. Haydi bakalım. Şu anda Pro ile Fıs'ın mücadelesini seyrediyoruz. <laughs> Yani Yasin. <laughs> Ya ben bunun ismini çok seviyorum ya. Fıs Pro'yu öldürdü abi. Bak bak bak, gazı aldı herhalde. Şu anda son kişi elenecek. Ee, Fıs çok güzel bir şekilde yatmaya devam ediyor. Yat bakalım. Uykumuzu getirme orada, çok da bekleme yani. Şu an bir kişi ölecek ama o ölecek kişi kim acaba? Ben de merakla bekliyorum yani. E, şu an Kara Kartal ard arda iki tane zarar yedi ve ardından Storm bir güzel e, fırsattan istifade öldürdü derken şu an Fıs ve Storm'un mücadelesini seyrediyoruz. E, zaten ilk beşe kaldığı için bu arkadaşların hepsi bir üst tura çıkmaya hak kazandı. Birleşme partisinde <laughs> hepsini birleştireceğim yani. E, bir sıkıntı yok. Şu anda bir saniye, bizim moderatörümüz T R İsmail, o nerede? O da mı öldü yoksa? Heh, iyi, o ölmemiş en azından. Çünkü Ali öldü. Modere edecek birisi lazım bana. O da T R İsmail, neyse ki onu da kurtarmışız. Şu anda Storm ortada. Herkesi yargılıyor yani. E, kimse yaklaşamıyor. Şu anda T R İsmail biraz sıkıntı çıkarabilir ultisiyle birlikte. Göreceğiz yani. Hepsinin de kupası yüksek bu arada. E, şu an T R İsmail zaten kulüpte dördüncümüz. E, gayet yüksek bir kupaya sahip. Eminim ki iyi bir hamle yapacaktır. Şu anda ikisi de korkuyor abi. <laughs> Oğlum inanılmaz bir şey ya. Evet. T R'den beklenen hareket geldi. İkisinin birbirine çarptırdı ve bir güzel birinciliğini aldı. Tahmin ettiğim şeydi. Bunu da başardı. Kendisini tebrik ediyorum. Ve şu anda ilk beşi toplayıp ikisini birleştiriyoruz takımların. Görüşmek üzere. Şu anda iki takımı birleştirdik. Nihayetinde arama arasında güzel bir mücadele seyredeceğimiz dileğiyle. Herkes de tabii ki, e, güzel bir... <laughs> Bu ne lan, Bo versus gibi. Herkes ve Bo seçmiş. Ben olsam ben de Bo seçerdim abi. Ne diyeyim yani. <laughs> Vallahi bu haritada da Bo seçmeyen ne bileyim. <laughs> Oğlum sadece Fıs gitmiş, e, Tara almış ve Morinix.
<laughs> Bull almış. Valla ben bir şey söyleyeyim mi? Bull çok güzel bir seçim bence. Çünkü herkes canı az bir karakter. Pusuya düşürdüğü anda alan daraldığında en kötü ihtimal çok güzel bir şekilde kesebilir. E, Morinix biraz daha sakin oynasa derken oho var ya efsane bir şekilde çıkış yaptı. E, şu anda Morinix alt kulüpten bir arkadaşımız. Bence güzel bir seçim yapmış yalnız. Ama birazcık çok fazla rush diyorsun reis. Oradan sağ çıkacak mı acaba? Şu anda da oyun sürekli burayı gösteriyor. Demek ki burada bayağı bir olay var. King Yunus Titanic'i indirdi. Şu anda Baba Pro'yu bir güzel kesebilir. Ama sağlı sollu sıkışacak. Muhtemelen patlayacak abi. Vallahi helal be. Oradan da çıktı. <laughs> Ama nereye kadar böyle gidecek hiçbir fikrim yok. Ve sonunda patlıyor. Geçmiş olsun. Morinix için buraya kadar geldiğim bile büyük bir olay. Çünkü <laughs> bu kadar ee, Bo karakterinin arasında Bull birazcık yanlış bir seçim olmuş. Bakalım nasıl sonuçlanacak sonucumuz. E, şu anda dört tane Bull'u birbiriyle, ne Bull'u ya? dört tane Bo'yu birbiriyle mücadele ederken görüyoruz. Yasin'in yük avantajı var ama pardon Yasin diyorum. Storm'un yük avantajı var ama Yasin çok sağlam iki vuruşla indirmeyi başardı ve şu anda ilk beş çeyrek finale çıkmaya hak kazandı diyorum. Haydi bakalım devamı neler olacak. Ya video bittikten sonra ben dediklerimi düşündüm de ben bir saattir çeyrek final mi diyormuşum. <laughs> Maalesef o yarı finaldi sanırım. Ee, şu anda benim kafa alt üst oldu. Hayır şu an bu yarı final ya. Allah'ım ya Rabbim. Tamam. Şu anda yarı finalde çifte belada e, bizim arkadaşların hepsi ter dökecek. Bizim bir versus dokuzun vazgeçilmez haritası çifte beladayız. Şu anda T R İsmail'den girişimizi yaptık. Arka plan acayip karışık arkadaşlar. Hani bu turnuva videoları gerçekten beni çok zorluyor. Hani yirmi kişiyi koordine etmek çok zor gerçekten. Ama moderatörlerimiz bayağı bir yardımcı oluyor derken Storm Warrior abi sen nesin ya? Çat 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 mermileri sıkalamıyor resmen. Harbiden güzel oynuyor yani. Şu anda Storm'u indirebilecek güçte. Muhtemelen Storm orayı kontrol etmeyi unuttu. Bakalım bu kendisine pahalıya mal olacak mı? Yasin'de de var ya peygamber sabrı varmış harbiden. Derken İsmail çok güzel bir yere pusu yapmış abi. O valla bombalar kendini kurtarmadı. Yasin bir güzel oradan çıkışını yaptı. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz? Biz hep beraber görelim. Benim tahminimce T R İsmail şu anda finalde yani. Çünkü Yasin'le King Yunus sürekli birbiriyle sürtüşüyorlar. Ee, İsmail konumunu çok güzel koruyor. Öyle devam ederse alan da kendinden yana. Çünkü şu an onun bir tık daha avantajı var. Ee, ve finale kalmaya hak kazanır diye düşünüyorum. Ee, bakalım sonuç neler olacak. Yasin'in yük avantajı var ama menzilde bayağı bir sıkıntılı. Derken artık King Yunus'a dayanamadı ve saldırdı. Tahmin ettiğim gibi T R İsmail finalde ve yanında Yasin Uğur finale Hak kazanan bir arkadaşımız. Finalde görüşmek üzere diyorum. Haydi bakalım. Final girişini yapıyoruz. Yasin ve T R İsmail'in mücadelesi. Bildiğiniz gibi dostlar, finalde ortak bir karakterde karar kılıyoruz ve sonucunda e, bununla işte V S atıyoruz. Aynı bildiğiniz Piper V S'si gibi düşünebilirsiniz bunu. E, Tara'da karar kıldık ve Yılan Çayırı haritasında V S atacağız. Yasin iki defa, e, daha doğrusu tüm aksesuarlarını bitirdiğini gördüm ben. üç tane kullandı. Bakalım İlk kim alacak? Abi ya, ikisi de yan yana geçti ve birbirini görmediler. Şu anda e, ortayı T R İsmail aldı. Bunun birazcık avantajını yaşadığını düşünüyorum. E, birazcık Yasin hata yaptı orada. E, kendisini çok gösterdi. Bakalım Yasin'in şu an, e, T R'nin şu anda ultisi de açıldı. Bayağı bir avantaj var elinde. Bu avantajı nasıl kullanacak hep beraber göreceğiz yani. Ve şu anda Yasin yerini belli etti. İsmail tabii ki affetmez. Onun e, fırsatını iyi değerlendirir. Tara'nın şu arkasındaki mıncırı fark edilmiyor değil mi? Çalının içerisindeyken. Ne yapıyorsun Yasin? Gözünü seveyim senin. Ulan ah ulan ah ulan. Öyle atılır mı ya o öyle? Görmeden bir anda fırlattı. Bence artık herhalde ümidi kesti, kazanamayacağım gibi düşündü. Kullanmak istedi ama bence bir fırsat olabilirdi. Ee, şu anda T R İsmail yedi sıfır kazanarak e, finale adını yazıyor. E, kendisini buradan tebriklerimi sunuyorum. Üçüncü defa <laughs> turnuvayı kazanan bir arkadaşımız oldu. Hani kendisine zaten e, kıdemli üyeliğini verdik. Ama e, tebriklerimizi sunuyoruz tekrardan. E, katılan herkesin de eline koluna sağlık. Kazanamayanlar üzülmesin ama gitsin çalışsın abi. Bak bizim kulüptekiler T R İsmail olsun, K N G olsun, Y B C olsun. E, bakayım şöyle bir ilk beşi tebrik etmek istiyorum. Şu anda mesela beni sayma, T R, Vızons, Tuttu Fritti falan. Bu arkadaşlarımızın hepsini tebrik ediyorum. Pro bunları görüyoruz şu anda. Kupa kasıyorlar. Hani tabii ki bu kupa kasmanın da bir karşılığı olaraktan e, elleri iyice oyuna alışıyor. Ne kadar çok e- emek o kadar çok ekmek diyorum. üç bin dokuz yüz aboneyiz abi. E, artık bir dört bin olalım da şu yirmi beş T L'lik kodu vereyim. Abone de olursanız sevinirim. Kan sağlıcakla ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.